Merhaba arkadaşlar, S E O ve dijital pazarlama alanında kullanabileceğimiz araçlarla ilgili inceleme videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda novuswriter aracını inceleyeceğiz. Novuswriter yapay zeka temelli olarak çalışmakta olan bir içerik üretme, içerik oluşturma aracı, aslında Content Creation aracı olarak bakabiliriz. Globalde ve ülkemizde artmakta olan bir yapay zeka tabanlı içerik üretme trendi bulunuyor arkadaşlar. Ayrıca bu araçlar günden güne gelişmekte. Novuswriter da bu konuda iddialı olan araçlardan bir tanesi. Novuswriter'a giriş yaptıktan sonra bizleri bu şekilde bir alan karşılayacak. Sağ tarafta yer alan menümüzde içerik oluşturma butonu ve dil seçenekleri bizi karşılayacak. Bunlar menü dilimizi ifade eden seçenekler. Oluştura basıp hemen içeriklerimizi hayata geçirmeye başlayabiliriz. Oluştur diyoruz ve bizleri bu şekilde bir alan karşılıyor. Novuswriter'da bulunan yaklaşık yirmi adet şablon üzerinden içeriklerimizle ilgili kısımları oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki şablonlar birbirinden farklı özelliklerde içerik oluşturmamıza olanak tanıyor. Bunlar neler? Öneriler, özet, medya içeriği oluşturma, giriş kısmı oluşturma, blog fikirleri, başlık oluşturma, toplantı notları oluşturma, paragraf tamamlama, yeniden yazma, büyük makale oluşturma gibi şablonlar var. Her bir şablonun yan tarafında bulunan infoya tıkladığınızda A I tabanlı Novuswriter'ın bu şablonda sizlere ne sunacağına dair infolar geliyor. Hemen büyük makaleye tıklayalım. Büyük makaleye tıkladığımda bir alan beni karşılayacak. Burada dil seçimi var ve çıkış dili seçimi var arkadaşlar. Dil seçimi ve çıkış dili seçiminde birbirine aynı olan on farklı dil mevcut. Burada Turkish giriş dili yapıp Türkçe bir içerik girişiyle İngilizce bir çıktı almanız mümkün. Doğruluk kontrolüyle ayrıca içeriğin tonunu da seçebiliyorsunuz. Büyük bir makale olacağı için, makale özelinde bir içerik olacağı için bilgilendirici bir ton kullanmakta fayda var. Metin üretme kısmına geldiğinizde metinle ilgili başlık ve metin girişi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen başlık yazalım. S E O nasıl yapılır diye bir başlık atalım arkadaşlar. Bununla birlikte S E O ile ilgili bir cümle girelim. Daha sonra giriş yaptığınız metin içerisinden istediğiniz alanı bu şekilde seçebiliyorsunuz. Oluştur dediğiniz zaman novuswriter sizin için yapay zekasını kullanarak bir içerik önerisi oluşturmaya başlayacak ve sağ tarafta içerikleri size sunacak arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi sağ tarafta oluşturulmuş olan içerik bana geldi. Burada görüntüleye bastığınızda bu içeriğin tümünü görebiliyorsunuz. Ayrıca buradaki alanlara tıklayıp içeri aktar dediğinizde metnin içeri aktarılmasını sağlayabiliyorsunuz. Metin içerisinde altı yeşil ile çizgili olan paragraflar var ise buraya tıklayıp bu paragrafın altına önerilen başka paragraflar ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da içeriğinizi geliştirmenize olanak sağlayan özelliklerden bir tanesi. İçerik altında bulunan doğruluk kontrolüne tıkladığınızda A I tabanlı bir doğruluk kontrolü gerçekleştirecek ve S E R P üzerinde yer alan U R L'lerden bu metinle ilgili bir çakışma var mı, özgünlükle ilgili bir problem var mı gibi kontrol hayata geçirilecektir. Eğer bu metni kullanmak istemiyorsanız X'e basıp silebiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir şablon deneyelim. Örneğin reklam oluşturma şablonumuzu deneyelim. Reklam oluşturma şablonuna girdiğiniz zaman yine dil seçimi, ton ve platformlar bizi karşılayacak. Örneğin ben reklamımı Instagram için yapacağım. Kitlemi de elderly, olgun insanlar olarak seçiyorum. Daha sonra metin uzunluğu orta yapacağım. Başlığım bir reklam olacağı için e-ticaretle alakalı olacaktır. Burada yine istediğim alanı seçip oluştur diyeceğim arkadaşlar. Bu sayede novuswriter seçtiğim platform, kitle, metin uzunluğu, giriş ve çıkış dilini temel alarak bana reklam metinleri oluşturacak arkadaşlar. Örneğin burada parent'ları tabana alan, yani ebeveyn olmanın zorluğunu ortaya koyan bir reklam metni oluşturdu. Bu sayede de aslında seçtiğimiz kitleye hitap eden bir metin ortaya çıkmış oldu. Ben bunu içeri at dediğimde metnim buraya gelecek ve artık benim tarafından kullanılabilir olacak arkadaşlar. Açıkçası reklam oluşturma şablonunun çok başarılı bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Bunu kullanmak istemiyorsam yine diğer örneklere gelip görüntüle deyip basabiliyorum ve buradaki metni de kullanabiliyorum arkadaşlar. Yine yeşil alanlar var. Bunları da istersem kullanabilirim. Farklı bir şablon daha denemek istiyorum. Başlık oluşturucuya gireceğim. Başlıklarımı topic tabanlı, case tabanlı ya da variation tabanlı seçebilirim. Ton seçimi ve giriş çıkış dili seçimli bir şekilde yapabiliyorum. Yine başlığımı S E O nasıl yapılır olarak vereceğim.
Hemen metnimi seçiyorum. Oluştur diyorum. Novuswriter benim için bir başlık önerisi oluşturdu ve bu başlığımı metne ekleyip gayet de faydalı bir şekilde kullanabilirim arkadaşlar. Evet, şablonlarımızdan birkaç tanesini denedik. Şimdi aslına bakarsanız bir görsel oluşturma denemesi yapmak istiyorum. Hemen görsel üret kısmına geleceğim ve bu şekilde benim kullanabileceğim bir alan karşıma çıkacak arkadaşlar. Burada DALL-E tabanlı bir e, sistem mevcut. Buraya resimle ilgili genel bir brief veriyorsunuz arkadaşlar. Örneğin çocuklar koşuyor adlı bir brief verdim ve oluştur diyorum. Daha sonra Novuswriter'ın yapay zeka tabanlı görsel oluşturma sistemi çalışmaya başlayacak ve benim verdiğim içerikle alakalı olarak bir yapay zeka görsel oluşturmaya gelecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunu görüntüle deyip resimleri bu şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Daha sonra istersen bunu indirebiliyorum. İstersen sadece resmin bir kısmında kullanıp metinlerime ekleyebilirim. Hemen farklı bir görsel deneyelim. Reklam metnimizle alakalı olarak bir keyword verdik ve DALL-E'nin resim içeriği üretmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi DALL-E benim verdiğim Red Running Shoes kelimesini kullanarak tamamen benzersiz ve orijinal içerikler üretti ve görsellerimi hayata geçirdi. Daha sonra bu içerikleri kaydet demek istiyorsanız en yukarıda sağda bulunan kaydet ve geri dön tuşuna basıyorsunuz ve artık ana sayfanıza geri gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yapay zeka tabanlı novuswriter aracı bu şekilde çalışmaktaydı. İçerisinde bulunan şablonlar sayesinde sizler için sıfırdan metinler üretebiliyor. Var olan metinlerinizi farklı tonlarda hayata geçirip farklı şekillerde sizlere tekrar sunabiliyor. Ayrıca diğer yapay zeka tabanlı içerik oluşturma programlarına farklı olarak sizlere görsel üretimi de sağlayabiliyor arkadaşlar. Evet, bu videodan da bu kadar. S E O ve dijital pazarlama çalışmalarımızda kullanabileceğimiz araçlar ile ilgili diğer videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.